Tamam oğlum, yorumunu yapmış kapatmış. Koskoca Eray Canışker demiş. Daha ne dinleyeceğiz? Yani diss atarken bile benim hangi konumda hangi makamda olduğunu gayet iyi biliyor. Helal olsun, orada devam et böyle.
Hani neredeler hani?
Oğlum ne dalga geçiyorsunuz lan? Takım rotasyon takımıyla çıktık ya biz. Allah Allah. Gelmiş dalga geçiyorlar bir de ya. Yenerdik oğlum ama maç istesek. Biraz rekabet olsun dedik ligde ya.
Vefa abi beni ketenpereye getirdin.
Aşkın olayım beni senden natilatı tanata.
Ne oldu amına koyayım ya?
Bu ne oğlum?
Excuse me, sir. Excuse me. Don't talk into the mic and I'll buy whatever you want. What's your name? What's your name? Sir. Sir, you left your card over there. We are not buying a car. We are not buying a car.
Sultan Mehmet ne?
Köprü.
Hayır.
Fatih Sultan
Namaz kılınırken hani dönüp selam veriyorsun ya sağa sola.
Hı hı.
Ben de kız selam veriyor kapalı, tamam mı? Ama bana veriyor. Ben de aleyküm
Bugün ne yiyeceğiz?
Bak gelen videoya bak ya. Abi <laughs> ne?
Kalk lan o masada. O masa senin harcın değil. Oraya fidaların mördek oturacak. Buyurun.
Oğlum bir şey söyleyeyim bak. Beyler. Bak fanatik değilim ha, yapmasın. Allah Allah.
Konuşan sen.
Duyuru mu yapıyorlar?
Komşumuz Fatma teyze 90 yaşında. Ona hep ekmeği, market ihtiyacını ben alıyorum. Dün bana sağ ol kızım dedi. Sen ölürsen ben ne yapacağım dedi.
Yani o saçmalamışlar yani onu yazanlar da.
Kanka editlere bak ya. Oğlum Hobbit Amo gibi duruyor lan şuradan.
Gemi diyor. Gemi mi?
Şuradan yemin ederim Hobbit...
Gemi.
Pardon.
Gemi.
Titanic izleyen maldır. Ya o ne demek kanka ya?
Ne alaka ya?
Ya ne alaka? Bu nasıl? Yine nereden öğrendiniz amına koyayım? Hangi yine motivasyon konuşması bir şey dedi bu filme ya? Gayet güzel film amına koyayım.
İnsana milli eder. Titanic'i açıyorsun, 10 dakika sonra izlemiyorsun.
<laughs> Allah Allah. Gayet güzel film oğlum Titanic amına koyayım. Ama yani birazcık nasıl derler? Hani gemi batıyor, orada keman çalıyorlar. Mesela o Benim ama amına koyayım.
Spoiler verdi.
Tarihteki olay nasıl spoiler veriyor?
Resim çizdiği yeri hatırlıyorsunuz mu?
Geminin battığını niye söyledin ya?
Araba sahnesini hatırlıyorum Eray.
Araba sahnesi çok iyi.
Araba sahnesi hatırlamıyorum.
Nasıl hatırlamıyorum?
<laughs> Ne ya kanka? Ben geçen İsmail Dalgıç'tım değil mi? O zaman bugün olmayayım ben. Daha belli değil. Yok. Aa benim araba yine.
Dur! Amına koyayım donumu da vereceğim ha.
Yok kanka ben illallah ettim bu Türk Telekom'un anasının amını sikeyim.
Bak.
Bu Türk Telekom'un yok uğraşılmaz. Kopardım amına kodumun orospu çocuğunu, tamam mı bak. Bak amına kodumun çocuğunu kopardım. Amına kodumun oğlu ısınınca interneti yarıda kesiyor. Bu orospu çocuğu.
Tamam oğlum yeter, kalk çıktı oğlum.
Çakal.
Oğlum bak bir şey söyleyin chat şuna ya. Bak. Bak dalga geçiyor, takımla dalga geçiyor ya.
Ağır Galatasaraylı Madrid.
Oğlum bir şey söyleyin ya.
Menemen, Samsun pide, başka ne yenir ki?
Reçkollü menemen.
Reçkollü mü? Abi. Ay şimdi anladım.
Ay diyor.
Berkay ben duşa giriyorum. Tamam çıkınca yazarsın canım. Ne kadar öküzsün duşa giriyorum diyorum tamam diyorsun. İnsan burada atlar. Ya bir siktir git al duşunu.
Formeni aldın. Yuttun. Sonra Aha olay bu.
Aha böylesi.
Aha bu. Aha. Aha olay bu.
Çok güzel bir manzara ama ne yazık ki bölmek zorundayım.
Evet. Size bir şey söyleyebilir miyim? Ama dalga konusu olmasın. Bu adam benim babamın arkadaşıydı. Bu adam sanırım yanlış bilmiyorsam galiba vefat etti değil mi?
Bilmiyorum.
Ben öyle biliyorum. Değil mi? Chat.
Babana sor.
Kanka bu adamı bak chatte kaç kişi var bilmiyorum ama 10 kişinin 9'u ilk defa görmüş olabilir.
Nasıl oğlum bu adam bilmiyor musunuz? Bir anda geliyordu ya. Aha böylesi falan yapıyordu ya işte. Babam tanıyordu bu adamı.
İlk defa görüyorum.
İnşallah, inşallah babam öyle bir yollara girmemiştir.
Tam yani
Dur bakalım.
Aha olay bu.
Bak dur, adı Ömer yazdı galiba biri.
Kanka adamın adı Ömer. Ha evet öyleymiş. Ömer Faruk Coşkun yazdım. Vali çıktı yanlışlıkla. Şimdi bak bir şey diyordum yanlışlıkla ya.
He aman diyeyim. <laughs> Aman diyeyim.
Evet arkadaşlar abi vefat etmiş. Doğru. Hatırlıyormuşum yani.
Allah rahmet eylesin.
Afiyet olsun.
Ben içmedim oğlum öyle bir şey.
Manzara. Ama ne yazık ki bölmek zorundayım.
Evet.
Evet
Buranın suyunu açacağım.
Tahmin etmiştim abi evet. Nereye gidebiliriz peki? Şu arkalara gitsek.
Aynen şu bakın şu palmiyeler var ya, bu tarafa geçebilirsiniz.
Tamamdır abi, teşekkürler. Kalkıyoruz şimdi.
Erkeğin kalbine giden yol neresinden geçer?
Bence erkeğin kalbine giden bir yol yok. Bence erkeklerin çoğunun kalbi yok.
Bana düşlerin geri ver, gerisi hep sende kalsın. Bana son kez öyle gülüver, yüreğim
Hobbit hem ağlıyor sonra ya.
Kalsın. Bana hatıradır ateşin.
Abi bir de
Burada mesela bu şarkı benim aklıma anla tutuklama geliyor. Ben artık şey değilim. Set postları sarmıyor artık bende.
Bu çocuğu akıl hastanesine vereceğim ya.
Oo.
Ha demişti
Bak tek bunu çaldım, bunu siliyorum abi, yemin ederim Kur'an çarpsın.
Fuck tous ceux qui ne sont pas abonnés à la chaîne, bonne journée.
Tamam abi.
Olta geldi.
Ne gülüyorsun lan?
Bana ne gelişe bak.
Bu ne sana patlayacak şimdi dur.
Engin Bey bir açıklamanız olacak mı?
Aman. Koş anne.
Oğuz götün parmaklı.
Babam ne yazdırdı?
Performans.
Aa değişmiş. Aa.
Çin herhangi bir savaşa girse askere çağırabileceği kişi sayısı 750 milyonmuş bayağı IQ.
Hep aynı kişileri sayıyorlar ama.
Oğlum.
Aynısını yaparım.
Aynısını yaparım mı?
Emir.
Emir abi. Bileğin ters döndü.
Aklıma ne geldi biliyor musun? Senin Real Madrid'de o fotoğrafın geldi. O şişko gözü giyiyordun ya. Bir yap bakalım ya bunu. Bunu bir dene ya evde bugün.
Öyle bir şey yok ki evde.
Ya olsa yapacaksın yani.
Doğalgaz vanasını tut. Gel deneyelim.
Abi hangi tavşanlar iki ayak üzerinde durur?
Bilmem.
Bugs Bunny. Abi hangi ördekler iki ayak üstünde durur? Bütün ördekler mına kodumun salağı.
Ben bittim.
Az kaldı ya.
Ben bittim vallahi şu an.
Eğlendiriyor beni dedikodularınız.
Bu ne ya?
Yüzüme gülüp ardından konuşmalarınız.
Sen iyi misin köpek? Sen iyi misin köpek? Köpek hadi. Köpek. Seni tutuyorum köpek. Tutuyorum.
Evet.
Eray çok güzelsin lan.
Siyah siyah evet.
Abi ırkçılık var ama burada.
Allah Allah.
Allah Allah. Bak ırkçılık var ama yani. Bu yaştan ama bu bak bu yaştan başlamış ama yani bu.
ırkçılık var,
Sen kimsin lan? Orospu çocuğu. Uçan yarak yazıyorsun.
You look lonely. I can fix that.
O yüzden soruyorum, sence Thanos haklı mıydı?
Bazen insanların iyiliği için bazı fedakarlıklar yapmak gerekebilir.
You don't know that!
Thanos haklı baba. Dünyada 8-9 milyar insan olmuş bu zamana kadar. Bomboş beleş adamlarız. Biz dünyayı niye boşuna kirletiyoruz ki ya? Yanlış mıyım hocam? O bitemoyu beni alacaklar götürecekler, anladın mı yani? Olay bu. Zararız yani dünyaya.
You mean my card's been declined? Try it again. Buy me Prada, Balenciaga, love the drama.
Skin the color of bark, clothes smelling like trees, digging my from my roots.
You look so broken when you cry. One more and then I say goodbye. Sometimes all I think about is you. Late nights in the middle of June.
Halbuki siz biliyorsunuz ki artık o yok. Ama bilinciniz bu ilkel parçalara söz geçiremiyor. Beyninizde ateşlenen sinyaller sürekli olarak onunla ilgili anılarınızı ve dürtülerinizi tetikleyip o dürtüleri tatmin edecek şekilde sizi onu aramaya ve bulmaya itiyor. Ama nafile.
Yaktı kendini, yaktı.
Yok ki. Gitti. Bitti.
Al. Lan sen var ya sen, sen var ya sen.
Unutamam.
Yine anla tutuklama geldi. Ben şunu hazır edeceğim ya. Dolara bakayım. Ne oldu lan?
Kanka dolar 24 olmuş.
Yani yine aynı şey.
Dalga geçiyorlar bence bizden.
Ya hacı. Hacı bu ne oldu? Bu Bitcoin mi amına koyayım bu para ya? Ne oluyor amına koyayım? Bu ne? Kaldıraç falan işlem mi yapalım? Ne yapalım biz amına koyayım? Bu ne ya? Bu Google'un nasıl böyle bir hatası olabiliyor kanka ya? Allah Allah. Ayarlayın lan şunu.
Anonymous yapıyor bunu.
Ne yapıyor bu ne?
Ne? Bu doları değiştirmiyor. Anonymous yapıyor.
Anonymous yapıyor.
Anonymous mu?
Bir dakika. Anonymous niye böyle bir şey yapıyor peki kanka?
Kanka hani... dalga geçiyor işte. Gövde gösterisi.
Yani Anonymous'un işi gücü yok. Ulan hadi Bonnie'yi tilt edelim diye doları 28'den 24'e mi indiriyor?
Oğlum hayır, benim tilt ederim değil. Mesela Eray şimdi senin chatte yazdılar 24 TL diye dolar. Ananı sikim ne dedim ya. Boş ver kanka, devam etsene.
Sen harbi rahatsızsın oğlum. Bak vallahi diyorum.
Devam etsene, boş ver Ya,
Devam edelim.
Ya bana şey demeye çalışıyor. Panik satış yaptırıyorlar.
Aynen ha, onu demek istedim.
Bir dakika abi. Bir dakika, Bir dakika.
Ben yaptım çünkü.
Yazık la sana.
Enayi.
Takım kim amına koyayım? Ben bu takım ilk defa gördüm bu arada. Bu takım kim?
Da aldı.
Lutan Tom mu? Bak.
Abi ya.
Bak 87 milyon bak bu takım 87 milyon. Bak bu amını Bak bu amını siktiğimin takımı bak.
İstatistiklere baksana be.
Takıma sövme de sen yine de.
Bak. Bak bu takım 900 milyon neredeyse. Bu nasıl bu? Ya olamaz ya bu chat. Ya olamaz ya. Bak bir şey söyleyin oğlum ya. Bu nasıl olur? 1-0 ne demek ya?
100 katı var lan.
Salah daha pahalı takımdan.
Bu ne ya?
Ha.
Salah harbiden takımdan daha pahalı ya harbiden.
877 işte.
Top yuvarlak dedi bile.
10 kat oluyor oğlum Vault.
Neyse abi tamam.
10 oluyor.
Ben bir şey demiyorum artık futbol hakkında.
Pardon.
Arkadaşlar siz bunlara niye 10 katı mantığı yazıyorsunuz? Bunlar maymun, bunlar anlamaz ki. Arkadaşlar Jahrein Story'e baktık. Olay fake'ymiş galiba. Doğru değilmiş. Eski videodan mı söylediler bana. Ne oldu ya? Ben yorum yaptım ama.